Rabbimiz, bizim günahlarımızı ve işlerimizdeki taşkınlıklarımızı bağışla ve yolunda ayaklarımızı sabit kıl. Kafirler güruhuna karşı da bize yardım et. Ey Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize rahmetinle muamele etmezsen muhakkak ziyana uğrayacaklardan oluruz. Ey Rabbim, bilmediğim şeyi istemekten sana sığınırım. Eğer sen beni bağışlamaz ve bana merhamet etmezsen ben hüsrana düşenlerden olurum. Ey Rabbim, bana hikmet ver ve beni salihler arasına dahil et. Ey Rabbim, bana salihlerden bir oğul ihsan et. Ey Rabbim, beni ve soyumdan gelecekleri namazını dosdoğru kılanlardan eyle. Ey Rabbimiz, duamı kabul et. Ey Rabbimiz, herkesin hesaba çekileceği günde beni, ana babamı ve müminleri, ey Rabbimiz, bizden kabul buyur. Hiç şüphesiz sen işitensin, bilensin. Ey bizim Rabbimiz, hem bizim ikimizi yalnız senin için boyun eğen Müslümanlar kıl. Hem de soyumuzdan yalnız senin için boyun eğen Müslüman bir ümmet meydana getir. Ve bize ibadetimizin yollarını göster. Tövbemize rahmetle bakıver. Hiç şüphesiz tövbeleri kabul eden, çok merhametli olan ancak sensin. Ey Rabbim! Zindan bana bunların davet ettikleri şeyden daha sevimlidir. Eğer sen bu kadınların tuzaklarını benden uzaklaştırmazsan, ben onların sevdasına düşer, cahillerden olurum. Ey Rabbim, ben, ey Rabbim, sen bana dünya mülkünden nasip verdin ve bana rüyaların tabirinden bir ilim öğrettin. Ey gökleri ve yeri yoktan var eden Rabbim, benim velim sensin. Benim canımı Müslüman olarak al ve beni salih kullarının arasına kat. Rabbimiz, bizimle kavmimiz arasında adaletle hükmet. Sen hükmedenlerin en hayırlısısın. Başarım ancak Allah'ın yardımı iledir. Ben yalnızca O'na dayandım ve ancak O'na döneceğim. Ey Rabbim, ben nefsime zulmettim, beni bağışla dedi. Allah onu bağışladı. Çünkü O çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Ey Rabbim, beni ve kardeşlerimi bağışla.
Bizi rahmetinin içine al. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Ey Rabbim, göğsüme genişlik ver. İşimi kolaylaştır. Dilimden düğümü çözüver de sözümü iyi anlasınlar. Bana ailemden bir vezir ver. Kardeşim Harun'u, onunla arkamı kuvvetlendir. Onu da elçilik görevime ortak yap ki seni çok tesbih edelim ve seni çok analım. Şüphesiz sen bizi görensin. Ben işimi Allah'a havale ediyorum. Şüphesiz Allah kullarını, ey Rabbim, bana katından temiz bir soy ihsan eyle. Şüphesiz sen duayı işitensin. Rabbim, beni yalnız başıma bırakma. Bana bir çocuk ver. Sen varislerin en hayırlısısın. Ey Rabbim, bana katından temiz bir soy ihsan eyle. Şüphesiz sen duayı işitensin. Ey Rabbim, bana ve anama, babama verdiğin nimete şükretmemi ve hoşnut olacağın iyi iş yapmamı gönlüme ilham eyle ve rahmetinle beni iyi kulların arasına dahil et. Ey Rabbim, beni bağışla ve bana benden sonra kimseye layık olmayacak bir mülk, hükümranlık bahşet. Bana Allah yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben ona güvendim ve o büyük arşın Rabbidir. Sen çok bahşedicisin. Ey Rabbim, aramızda gerçekle hükmet ve Rabbimiz o Rahmandır ki isnat ettiğiniz yalan vasıflarınıza karşı yardımına sığınacak olan ancak O'dur. Ey Allah! Ancak senin nurunla hidayet buldum. Ancak senin lütfunla ihtiyaçlarımdan kurtuldum. Ancak senin nimetinle sabahladım ve akşama çıktım. İşte günahlarım senin huzurunda durmaktadır. Senden mağfiret talep ederim ve sana tevbe ederim ya Hannan, ya Mennan. Beni bu sıkıntıdan kurtar. Süleyman Aleyhisselam'a bu kelimeleri söyler söylemez hemen kapı açıldı.